Bismillahirrahmanirrahim. Münazarat dersimizde kaldığımız yer şurasıydı. Son dersimizde. Bunu da cidden söylüyorum. Eğer meşveret şeriattan bir parmak müfarakat ederse, ayrılırsa eski hal yani istibdat yüz arşın ayrılmıştır. Neden diye sual geliyor. Cevap: bir ince teli rüzgar her tarafa çevirebilir. Fakat içtima ve ittihatla hasıl olan, toplanarak ve birleşerek hasıl olan, o tellerin birleşmesiyle hasıl olan hablül metin ve urvetül üska değme şeylerle tezelzül etmez. O kalın bir halat kolay kolay sarsılmaz, kopmaz. O vapurları bağlayan halatları bir hatırlayalım. Onları kolay kolay kimse kopar, koca vapurları zapt ediyor. İşte onun gibi ince telle kalın halat farkı istibdatla meşrutiyetin. İcma ümmet şeriatta bir delil yakinidir. Şeriatta e, dört temel kaynaktan biridir. Fıkhın dört temel kaynağından biridir. İcma, ümmetin, ulemanın bir mevzuda ittifakı, icma etmesi bir delildir. Kesin bir delildir. Rey cumhur, alimlerin ekseriyetinin bir görüşte ittifak etmesi şeriatta bir esastır. Meyelan amme, umumun bir şeye meyelan, meyil göstermesi şeriatta muteber ve muhteremdir. Bu tabi e, temel meselelerde, böyle siyasi meseleleri falan buna e, tatbik etmek doğru olmaz. Siyasette insanlar yanıltılabilir. Çoğunluk yanlış yapabilir. E, ki zaman zaman bunları e, görüyoruz, konuşuyoruz. Mesela seksen iki Anayasası'na yüzde doksan iki evet verdi ama yanlış da birleşmiş oldu. Çünkü yanıltılmıştı, bir de baskı ortamı vardı. Keza bu tek adam rejimine yüzde elli bir buçuğun evet dediği söylendi ama e, bunun yanlış olduğu gene e, tecrübelerle, yaşanan hadiselerle bir kez daha e, görüldü, görülmeye devam ediyor. Burada daha çok dini meselelerde, temel hakikatlerde bu hakikat, bu prensipler geçerli. Ekseriyetin bir meselede ittifakı, işte ehl-i sünnet dediğimiz yani ekseriyetin hakta ittifakı manasına denk düşen bir şey. Diğer ehl-i sünnetten ayrılan fikirler azınlıkta kalıyor ve çoğunluğun itibar etmediği fikirler olarak e, kalıyor. İşte bakınız eski padişahların iradesini Ermeni rüzgarı ve ecnebi havası veya vehmin vesvesesi esmekle çevirebilirdi. Eski padişahların iradesini eğer Ermeni rüzgarı kuvvetli eserse o bir tarafa döndürebilirdi. Ecnebi havası aynı şekilde veya vehmin vesvesesi, kendi vehminin ve vesvesesinin e, işin içine girmesi bu iradeyi çok farklı yerlere çevirebilir. İstikrarsız şeyler görülebilir ki e, demokrasi dönemlerinde meclise dayanan, kamuoyuna dayanan dış politikaların istikrarı ile e, bu e, değerlerden uzak rejimlerin, ki şu anki rejimde öyle, politikaları arasındaki farklar ve e, demokrasiye istinad etmeyen rejimlerin dış politikalarındaki e, ani geçişler, zikzaklar, çelişkiler gene bunun güncel örneklerinden. Evet, eski padişahların iradesini bunlar e, çevirebilirdi. O da sükûta rüşvet-i manevi olarak e, birçok ahkam-ı şeriatı feda ediyordu. Hani dediler ya eski hal, e, Üstad dedi ya eski hal e, şeriattan yüz arşın ayrılmıştır. Bu sükûta manevi rüşvet olarak kimse sesini çıkarmasın diyerek ona bir manevi rüşvet olarak şeriatın birçok ahkamını feda ediyordu padişah. Şimdi kapı açıldı fakat tamamı ileride meşrutiyetle beraber e, bu şeriattan ayrılmaların e, sayısını azaltmanın da e, kapısı açıldı. üç yüz aray mütekalibe, mütekabile ve efkâr-ı mütehalife. üç yüz farklı ve muhalif görüş, fikir, hak ve maslahattan başka bir şeyle musalaha etmez veya sükût etmezler. Meclisteki üç yüz mebustan bahsediyor burada. Çok farklı dünya görüşlerine sahip, çok farklı siyasi anlayışlara sahip insanlar bunlar. Bunlar, bu farklı farklı fikirlerdeki insanlar hak ve maslahattan başka bir şeyle musalaha etmez ve sükût etmezler. Hak ve maslahat ise şeriatta esastır. O zaman gene meşrutiyetle beraber şeriatın esası olan, hedefi olan hak ve maslahat bu şekilde tahakkuk etmiş oluyor. Onu tahakkuk ettirmenin zemini hazırlanmış oluyor. Fakat inne zarurat tubihul mahzurat. Zaruretler haramları mübah kılar. Kaide-i şeriyesince bazen haram bildiğimiz şey ilca-i zaruretle vacip olur. Zaruretler haramları helal kılar, mübah kılar daha doğrusu.
Zaruret söz konusu olduğu zaman haram vacibe dönüşebilir. Taaffün etmiş parmak kesilir. Kangren olmuş parmak kesilir, ta el kesilmesin. E, parmağı kesmek aslında bir e, şerdir yani e, sebep yoksa yokken parmak kesmek, ama eğer kangren olduysa ve kesilmezse o zaman o kangren ele de sirayet edecek, kola da sirayet edecek. Büyümemesi için, sirayet etmemesi için az zararla e, işi geçiştirmek, e, savuşturmak e, maksadıyla o parmak kesilir. Selameti millet cevheri hayata tevakkuf etse vermekten tevakkuf edilmez. Nasıl ki edilmedi. Eğer milletin kurtuluşu bizim kendi hayatımızı feda etmemize bağlıysa o hayat feda edilir. O, o hayat feda etmek aslında böyle bir zorunluluğun olmadığı durumda asla caiz olmayan bir şey ama e, bu durumda milleti kurtarmak için, milletin selameti için e, edilir, feda edilir. Dünyada en acip, en garibi, ruhunu iftiharla selameti millete feda edenlerden bazen garazında menfaat-i cüz'iye gururiyesinde buhleder vermiyor. Burada bir çelişkiye Üstad parantez açmış. En garip şeylerden birisi, ruhunu iftiharla milletin selameti için feda ediyor ama bazen bu fedakarlığı yapan insan kendi cüz'i gurura dayanan bir menfaatini cimrilik ederek feda edemiyor, edemeyebiliyor. Bu da insan tabiatının çelişkilerinden biri. Demek şeriatı isteyenler iki kısımdır. Biri muvazene ile zarureti nazara alarak dengeli bir yorum ve yaklaşımla müdakkikane şeriat meşrutiyeti şeriata tatbik etmek istiyor. Meşrutiyetin gereklerini, işte adalet, meşveret, kanun, hakimiyet, hürriyet vesaire, bunları şeriata tatbik etmek istiyor ama şartları dikkate alan muvazeneli, dengeli, gerçekçi bir metotla, müdakkikane. Ee, şeriatı bu şekilde isteyenler doğru bir yol takip ediyorlar. Ki Üstad da bunun hem fikriyatını yapmış, ortaya koymuş hem de uygulamasını e, fiilen göstermiş. Diğeri de, şeriatı isteyen diğer grupta muvazenesiz, zahirperestane, çıkılmaz bir yola sapıyor. Bunlar işi sloganlaştırıyorlar. Şartları dikkate almıyorlar. Dünyadaki değişimi doğru okuyamıyorlar. Ve üstadın dinde hassas, muhakeme akliyede noksan dediği bir anlayışa e, tam denk geliyorlar. İşte bu şeriat isteyen iki kısımdan Ee, bu birinci kısımda olmak önemli olan. Üstadın yaptığı tarifler çerçevesinde. Ki Üstad gene münazaratta olsun, başka eserlerinde olsun bu mevzunun değişik boyutlarına gene zaman zaman dönecek. Gene bir sual geliyor. Meclis-i Mebusan'da Hristiyanlar, Yahudiler vardır. Onların reylerinin şeriatta ne kıymeti vardır? Şimdi evet, sen diyorsun ki e, me- mecliste hak ve maslahat hakim olacak. üç yüz farklı fikir hak ve maslahattan başka bir şeyde ittifak etmez. Ama o üç yüz kişi içerisinde Hristiyanlar, Yahudiler de var. Milletvekili olarak, mebus olarak. Hristiyanın, Yahudinin bir Müslüman devletinde reylerinin şeriat noktasından ne kıymeti vardır? Cevaben Üstad diyor ki evvela meşverette hüküm ekserindir. Çoğunluk ne derse o, onun kararıdır. Ekser ise Müslümandır. Meclis-i Mebusan'da çoğunluk Müslümandır. Üstelik altmıştan fazla ulemadır. Mebusların içerisinde altmıştan fazla medrese hocası, alim var. Mebus hürdür, hiçbir tesir altında olmamak gerektir. Bu gene günümüze de çok önemli bir mesaj. Milletvekili mebus, halkın seçtiği mebus hürdür. Hiçbir tesir altında olmadan vazifesini yapar, yapmasıdır, yapmalıdır. Böyle şimdiki gibi işte liderin şeyiyle, iltimasıyla aday listelerine konup onun sayesinde seçilen ve meclise seçildiğinde kendisini o listeye koyan ve seçtiren insanın vereceği talimatla oy kullanan milletvekili olmak nerede? Üstadın burada ifade ettiği manadaki mebus hürdür, hiçbir tesir altında olmamak gerektir ifadesiyle tanımladığı mebus nerede? Yani hiç alakası yok. Demek ki bugün itibarıyla yani şu hakikatin çok çok yine uzaklarındayız. Demek hakim İslam'dır. Saniyen ikinci olarak saati yapmakta yahut makineyi işletmekte sanatkar bir Haço ve Berham'ın reyi muteberdir. Eğer bir Ermeni, Rum veya Musevi saat tamirinde veya bir makine ustalığında mahirse, uzmansa onun o kendi alanındaki, uzmanlık alanındaki reyi muteberdir.
Sen ona Yahudidir, işte bilmem Rum'dur, Ermenidir diye o konudaki ihtisasını yok sayamazsın. Şeriat reddetmediği gibi bunu Meclis-i Mebusan'daki mesalih siyasi ve menafi iktisadiye dahi ekseri bu kabilden olduğundan reddetmemek lazım gelir. Meclisin görüştüğü siyasi meseleler, iktisadi meseleler ki mesela Yahudiler ekonomiyi çok iyi bilir eskiden beri, ticaret çok iyi bilir. Bu çok kabul gören bir anlayıştır. Dolayısıyla ekonomik meselelerde onların bilgisinden, tecrübesinden istifade etmek, şeriat buna mani olmak şöyle dursun, tam tersine. Yani bunu amirdir. Keşke Müslümanlar da onlar kadar bu meselelerde bilgi sahibi olsalar, ihtisas sahibi olsalar, beceri sahibi olsalar. Ama ahkam ve hukuk ise zaten tebeddül etmez. Temel esaslar, ahkam, hükümler zaten değişmez şeriatın. Teferruata müteallik, günlük hayatın getirdiği ihtiyaçların gündeme getirdiği hususlar, bunlar ayrı. Ama esas, temel esaslar, hükümler, ahkam değişmez. Tatbikat ve tercihattır ki meşverete ihtiyaç gösterir. O esasların değişen olaylara uygulanması ve uygulanırken yapılacak tercihlerdir ki meşverete ihtiyaç gösterir. Meclis de bunun için var zaten. Bu uygulamadaki e, tercihleri yapmak üzere, en doğru tercihleri belirlemek üzere meşverete ihtiyaç gösterir. Mebusların vazifesi ahkam ve o ahkam ve hukuku suistimal etmemek ve bazı kadı ve müftülerin hilelerine vermemek için bazı kanunları yapmak, etrafına sur etmektir. Demek ki kadıların, müftülerin e, suistimalleri, hileleri de e, söz konusu olabilir. Buna meydan vermemek için ve o ahkamın ve hukukun suistimaline, kötüye kullanılmasına fırsat vermemek için bazı kanunları yapmakla vazifelidir mebuslar, meclis. Etrafına sur etmektir. Aslın tebdiline gitmek, o esas şeriatın ana esaslarının, prensiplerinin tebdiline gitmek olamaz. Gidilse intihardır. Ne gibi? Mesela adalet gibi. Emaneti ehline verin diyor mesela ayet. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedin. İşte işler hususunda istişare edin gibi.
Ana esaslar. Bunlar asla değişmez. Bunların değişen şartlara tatbikinde işte o kanunların yapılmasına ihtiyaç var. Meclis bunun için var. Yine bir sual geliyor. Adalettir diyorsun. Neden tekalifi devlet fukara üstünde hafifleşmedi? Devletin yüklediği yükler, vergiler, şunlar bunlar. Fakirler üzerinde niye hala hafifleşmedi? Hem adaletten bahsediyorsun hem de böyle bir tablo var. Cevap, bir fark vardır. Eskide varidat zayi olur giderdi. Gelirler, vergiler başta olmak üzere devletin gelirleri israf edilirdi. Zayi olur giderdi. Şimdi millet rakiptir. Yani murakabe eder. Verdiğim e, verginin nereye harcandığını bana izah et. Hesap sorar. Bütçe hakkı da budur zaten. Meclisin bir varlık sebebi de budur. Yani milletin vergileriyle e, oluşan bütçenin doğru kullanımını denetlemektir. Demek evvel suya ve şuristana atılırdı. İstibdat döneminde hesap sormak mümkün değil. O kaynakların nereye harcandığını takip etmek, sorgulamak mümkün değil. Ama meclis sisteminde böyle bir şey, böyle bir yol açılıyor. Bu denetim, hem meclis denetimi hem de yargı denetimi. Bunlar o eskideki israfların ve suya, şuristana, çöle atılan kaynakların artık oraya atılmasının önüne geçiyor ve daha verimli kullanılmasını sağlayacak bir sistem getiriyor. Şimdi tarlaya atılıyor veya atılacaktır. Tarlaya atılacak, o tarladan mahsuller çıkacak. İşte bir nevi hafiflik. Bu tabi zamana bağlı ve sistemin iyi işletilmesine bağlı. Ve yine bugüne bir bu gözle, bu açıdan bakacak olursak, maalesef Türkiye e, gene bu istibdat dönemindeki eleştiri konusu olan yanlış uygulamaların bir kez daha öne çıktığı bir dönemi yaşıyor. İşte yani siyasi gündemin de konusudur bunlar. Bu salgın dönemi, işte kapanma vesaire filan, sosyal destek boyutu eksik olarak ilan edildiği için e, çok ciddi feryatlar var, feveranlar var, itirazlar var. Esnaf perişan, dayanacak gücümüz kalmadı diyor. Gazetenin manşetiydi zaten.
Ve burada e, sarayın harcamalarına göndermeler yapılıyor. Sarayın günlük masrafı ile bu e, darda olan, zorda olan insanlara dan esirgenen kaynaklar sarayın masraflarına, e, bunlar arasında bir mukayese yapıldığı zaman çok e, düşündürücü tablolar ortaya çıkıyor. İşte bir aksaklık da bunların denetimi yapılamıyor. Bunların sorgulaması yapılamıyor. Bunların hesabı sorulamıyor bu sistemde, tek adam sisteminde. Ama parlamenter sistem olmuş olsa bunların hiçbiri kolay kolay yapılamaz. Ve bir kamuoyu, güçlü bir kamuoyu duyarlılığı olabilse, yargı bu denetim gücüne sahip olabilse, bu israflar, bu suistimaller bu kadar kolay yapılamaz. Onun için evet, Üstad'ın bu yüz on sene evvel yazmış olduğu şeylerdir bunlar, hakikatlerdir. Ama bakıyoruz yüz on sene sonrasının e, güncel aktualitesine de tam birebir uyuyor. Yine sual, şu hükümet, hükümet, şu hükümet ve Türkler nasıl olsalar biz rahat edemiyoruz, yükselemiyoruz. Onlar ne halde olursa olsun bize bir rahat e, yok. Başımızı kaldırıp onların üzerinden aleme temaşa etmek ve ellerimizi onlarla beraber safi suya uzatmak, kendimizin de bir kavim olduğumuzu göstermek nasıldır? Bunlar Kürt. Biz de başımızı kaldırıp onların üzerinden onları aşarak aleme temaşa etmek ve ellerimizi onlarla beraber safi suya uzatmak, kendimizi de bir kavim olduğumuzu göstermek nasıldır? Zira hükümet ve İstanbul daha bulanıktır. Daha hiçbir şey yerlerine oturmamış, daha bulanık bir, sisli bir ortam var. Cevap, meşrutiyet hakimiyeti millettir. Meşrutiyetin bir tarifi de bu. Milletin hakimiyeti. Yani efkar âmmenizin misali mücesseme olan mebusan hakimdir. Hükümet hadim ve hizmetkardır. Burada da yine çok önemli ve güncel bir prensip, yani güncel boyutu olan bir prensibi ifade etmiş Üstad. Efkar âmmenizin, kamuoyunuzun mücessem, cisimleşmiş misali olan mebuslar hakimdir. Hükümet onların karşısında hakim, hadim ve hizmetkardır. Hadim, hizmetkar da demek zaten. Hükümet meclisin emrindedir. Meclis hükümetin değil. Bugün de tam tersi maalesef.
Ee, saray ne derse meclis onu yapar duruma getirilmiş. Ama tam tersi olması lazım halbuki. Demokrasi diyorsak. Öyleyse kendinizden teşekkür ediniz. Eğer bir takım rahatsızlıklarınız varsa gidişatta, bunun şikayet merciği evvela şikayet edilmesi gereken adres sizsiniz, kendinizsiniz. Her kabahati hükümet ve Türklere atmakla çok aldanırsınız. Siz bu yeni sistemde, milletin hakimiyeti esasına dayalı olan bu yeni sistemde bu hakimiyetinizi gösterin. Göstermiyorsanız o zaman kabahat başkasında değil sizde. Size bir misal söyleyeyim. Her tarafa şubeler salmış bir büyük çeşme başında bir tegayyürat olursa, her tarafa da sirayet eder. Bir pınar, bir çeşme, oradan her tarafa su dağılmış. Eğer o kaynakta bir şey olursa, beklenmedik bir şey olursa, oradan her tarafa, o suyun aktığı her tarafa o gider. Fakat yüz pınarın ortasında büyük bir havuz olursa, o havuz pınarlara bakar ve onlara tabidir. Yüz tane pınar düşünün. Bunların suları, suyu hepsinin ortasındaki bir havuzda toplanıyor. O havuz pınarlara bakar ve onlara tabidir. O havuzdaki su da pınarlardan gelen su neyse o su o, o şekilde olur. Faraza o havuz tamamen tagayyür ederse veyahut Allah etmesin bozulursa da, kirlenirse de çeşmelere tesir etmez eğer pınar pınar olursa. O havuzu besleyen e, pınarların temiz olmasıdır önemli olan. Eğer onlar temiz olarak devam ediyorlarsa sularının biriktiği havuzdaki kirlenme de temizlenir. Yeter ki o pınarlar o kendi orijinal temiz halleriyle kalsınlar, devam etsinler. İşte bakınız, istibdadın hükmünce İstanbul ve hükümet bulağı başıydı, pınarın başıydı. Şikayette hakkınız vardı. Şimdi ise hakikat itibarıyla bilkuvve İstanbul göldür, hükümet havuzdur, Türk Zeynap'tır veya öyle olmak lazımdır. Zeynap da havuz demek. Pınar bizlerdedir ve bizde olmak gerektir. Şimdi o vermiş olduğu örneği Meşrutiyet İstanbul Türkler üzerinden fiili duruma e, Üstad tatbik ediyor. İstibdat döneminde Pınar'ın başı İstanbul'du. Her şey ona göre şekilleniyordu. Ama meşrutiyetle birlikte İstanbul Göl, Hükümet Havuz oldu. Pınar da bizde. Millet olarak bizde. Türk, Kürt ve diğer bütün o farklı etnik kökenlerden olmakla beraber aynı milletin mensupları olan bütün e, o milletin fertleri. Pınar bizlerdedir ve bizde olmak gerektir. Ey Kürtler! Görüyorum ki bizde pınar yoktur. Onun için uzaktan gelen tahaffün eden bir suyu içiyoruz. Eskisi gibi yani kirlenmiş, kokuşmuş bir suyu içiyoruz. Pis bir suyu içiyoruz. Bizde pınar olmadığı için eskisi gibi istibdadı görüyoruz. Öyleyse gayret ediniz, çalışınız. Sebebi saadetimiz olan meşrutiyeti takviye için fikri milliyeti haffar yapıp marifet ve fazileti eline verin. Saadetimize vesile olan, saadetimizin sebebi olan meşrutiyeti kuvvetlendirmek için bize, bizim yapmamız gereken bir şey var. Nedir o? Milliyet fikrini, yani müsbet milliyet, İslam milliyeti fikrini haffar yapıp, haffar nedir? Hani hafriyat deniyor ya, yani inşaat yaparken evvela o binanın yapılacağı zemin kazılır. Haffar da işte or- oradan gelen bir kelime. O orayı bir açalım, o toprağı kazalım ve marifet ve fazileti eline veriniz. Fikri milliyeti haffar yapıp o suyu çıkarmak için, pınarı çıkarmak için kaynağı. Marifet ve fazileti eline veriniz. Şu yerlerde de bir künganı atınız, bir küngan atınız. Yani o büyük e, su boruları ki ta bir kemalat pınarı bizde de çıksın. O hafriyatla suyu çıkaracak, çıkarmak için kazıyı yapalım, toprağı kazalım, <clears throat> marifet ve fazileti eline verelim ve çıkan suyu da o su borularıyla nakletmenin hazırlığını yapalım. Ta bir kemalat pınarı bizde de çıksın. Yoksa daima dilenci olacaksınız. Ya susuzluktan öleceksiniz. Yani kendi gayret ve teşebbüsünüzle bu olması gereken şeyleri yapın. Öyle başkasından şikayet ederek falan e, istediğiniz neticeleri elde etmeniz mümkün değil. Yani bizzat teşebbüste bulunun. Aksi halde ya daima başkasından su isteyeceksiniz veya susuzluktan öleceksiniz. Hem de dilencilik para etmez. İnsan dilenci olursa nefsine olsun. Başkasından bir şey dilenmesin.
Bence merhamet dilencileri ya haksız veya tembeldirler. Başkasından merhamet dilenen ya haksızdır veya tembeldir. Eğer siz insan olsanız, hükümet ve İstanbul ve Türkler nasıl olsalar olsunlar, size fenalıkları dokunmaz fakat iyilikleri gelir. İstanbul'un işte merkezi orası o zaman, hükümetin, Türklerin şikayet ettiğiniz fenalıklarıyla uğraşmak sizin gündeminiz olmasın. Eğer siz insan olsanız, marifet ve faziletle kendinizi tekamül ettirseniz, geliştirseniz, size hiçbirisinden bir fenalık gelemez, dokunmaz. Fakat iyilikleri gelir, hele hele meşrutiyetle beraber. Onlar da o olumsuzluklarından kurtulacaklar ve daha düzgün hale gelecekler ve o meşrutiyet sisteminin iyilikleri size de ulaşacak. Sual, neden iyilik gelsin, fenalık gelmesin? İkisi arkadaştır. E, fenalıkları da var. Onlar, o fenalıklar niye gelmesin? Cevap, yahu dedik. Şimdi hükümet ve İstanbul çukurda bir havuzdur ve öyle olacaktır veya öyle olacaktır. Meşrutiyetle birlikte e, ortaya çıkacak netice budur. İstanbul, hükümet çukurda bir havuzdur veya öyle olacaktır meşrutiyet geliştikçe. Havuz ise aşağıdadır. Fenalık sakildir, ağırdır. Yukarıya yuvarlanmaz. Ağır bir şey aşağı gider, yukarı gitmez, yuvarlanmaz. Cehaletle cezbetmemek şartıyla, cehaletle fenalığı üstümüze çekmemek şartıyla, iyilik ise iyilik nurdur, yukarıya akseder. Fenalık gibi değildir, yukarıya kendiliğinden akseder. Işık yukarı çıkar. Evet, bu dersimizde burada bitiyor. E, haftaya dine zarar olmasın ne, ne olursa olsun sualiyle e, ve cevabıyla devam edeceğiz inşallah. El Fatiha.